Sen mi merak ediyorsun Sultan mı Abdülhey?
Sultan'la ne alakası var abi? Abi aslında konuşmak istiyordum seninle geniş bir zamanda ama konuyu açtığın iyi oldu.
Dinliyorum Abdülhey.
Abi bizim bir yakınlaşmamız oldu. Beklenmedik şekilde gelişti.
Abdülhey nasıl böyle bir şey yaparsın?
Abi sen ortada yoktun. Konuşabileceğim kimse de yoktu.
Abdülhey bu Cevat'ın karısı.
Ayıp mı günah mı abi? Cevat öldü.
Ayıp da değil, günah da değil de Abdülhey. Her şeyin bir yolu yordamı var.
Abi bir anda gelişti. Abi bir anda gelişti.
Yok Abdülhey. Bir anda gelişmez böyle işler. Hiç bana anlatma.
Tamam abi. Bitiririm olur biter.
Ne demek bitiririm?
Abi bu işin sıkıntılı olduğunu biliyorum. Açıkçası hiç istemezdim bu duruma düşmek. Kimse de istemezdi ya. Ama ister kader de ister gönül, kızın kocası benim yüzümden öldü.
Acıdığın için mi berabersin?
Hayır.
Ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum, kararsızım.
Kız ne düşünüyor?
Tabii böyle gizli saklı olmasından çok rahatsız.
Evlilik düşünüyor yani.
Herhalde.
Kocasıyla ilgili durumu konuştunuz mu?
Yok abi.
Niye?
Eski defterleri açmak istemedim abi.
Ciddi bir şey düşünüyorsan bunu konuşman lazım Abdülhey. Yok ciddi bir şey düşünmüyorsan kızın buradan ayrılması lazım. Ben böyle bir şeye müsaade etmem.
Abi hayatım boyunca yalnız yaşadım. Takılmak haricinde hiçbir kadınla yakınlaşmadım. Ama Sultan onlar gibi değil. Farklı. Kafam karışık. Senden fikir almak istedim.